Bunların hepsini alacağız mı?
Evet, alacağız. Pantolon dediğin her renk olur. Gerek yok demiyoruz lütfen.
Buradan bak, buradan birinciye kadar bak Warn yazıyor, görüyor musun?
En az 3 tane alırım. Griyi alırım mesela.
Bak burada. Tamam dur.
Kırmızıyı da alırım. Bak hepsini tek tek söyleyeceğim sana.
Ha, kırmızıyı aldım.
Hı.
İnce gerek yok öbürlerine. Boşa para.
Belki kombinimde lazım olacak.
Alacağız mı?
Al al. Al al. Hiç demiyorum. Al al. Al.
Yavrum emin misin?
Eminim Ramazan
Bak 40.496 unutma, tamam mı?
Ama kombin yapacağız. Bak bu pantolonu ben nerede bulacağım?
Görüyor musun? Neredeyse 750 bin dolar gitti, gördün mü? Sırf şu bölüme.
Tamam olabilir. Hepsi farklı bunların. <laughs> Benim gördüğüm, <laughs> Ramazan'ın gördüğü. Ay hepsi çok iyi. Ben bunun hepsini alırım.
Bak polis göndermişler. Mağazayı soyuyorsun sanmış.